Evet, Şelpe Tekniği'nin Facebook sayfasına hoş geldiniz. Ee, ben karikatürist Emre Yılmaz. Bugün e, çok farklı, güzel bir e, canlı yayın yapacağız. Türkülerimizin karikatürlerini çizeceğiz. Bakalım nasıl bir e, karikatür ortaya çıkacak ve hangi türküyü tabii çizeceğiz onu söylemeyeceğim. Ee, biraz daha bekleyeyim isterseniz. Biraz daha bekleyeyim. Herkes gelsin sonra açıklayayım. Evet. Bugün e, Murat Gürol Atalay da benimle birlikte olacak canlı yayında. Evet. E, Taylan Doğan bir e, yorum yazdı. E, Taylan, e, onu ben senden bir daha isteyeceğim. E, şimdi ben bir eskiz çalışması yapacağım. Eskiz çalışmasından sonra tahminlerinizi alacağız. Ve ilk bilene bir kitap hediyesi edeceğiz. E, bir kitap hediye edeceğiz. Evet. Murat Hocam, e, şeyiniz geldi, isteğiniz, ben sizi birazdan alacağım. Biraz gevezelik yapayım. <laughs> Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, bakalım ortaya nasıl bir karikatür çıkacak ve hangi türkümüzün karikatürünü çizeceğiz. Şu an sadece ben biliyorum galiba. <laughs> Evet, sonda da e, Murat hocamız da çizdiğimiz türkülüğü, e, karikatürünü yaptığımız türkülüğü bize icra edecek, çalacak. Evet, biraz daha bekleyeyim, herkes gelsin. Ben bir kısaca isterseniz kendimden bahsedeyim. Ben e, karikatürist Emre Yılmaz. E, Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da bir karikatür atölyem var. Hatta Ankara'daki dostları da bekleriz. E, Üsküp Caddesi'nde. Atölyemizde karikatür atölye çalışmaları yapıyoruz. Çocuk ve yetişkinlerle. Ve karikatür sergileri açıyor idik tabii bu pandemi öncesinde. Şimdi ona bir ara verdik ama pandemi bittiğinde dilerim tekrar başlayacağız o etkinliklerimize. Ee, özellikle e, Facebook'ta da sayfamız var ama Instagram'da Karikatür Atölyesi diye ararsanız orada aslında ne yaptığımızı görebilirsiniz. Kısaca kendimden böyle bahsedebilirim. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben Murat hocamızı alalım hemen. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar Murat Hocam, nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Şimdi sizi aldım ben, sizi konuşturup ben kağıda kaleme geçeceğim. <laughs>
Evet.
Şöyle ekranımda herhangi bir donma yok galiba. Şöyle hafif hareket ettireyim.
Yok, bir sıkı- bir sıkıntımız yok.
Evet, gayet güzel. Şöyle ellerimi de görüyorsunuz. Benim ellerim konuşacak, sizin de sazınız mı konuşacak?
Evet,
Hoş, sizin de eller konuşacak.
evet, evet, evet. Aynen öyle olacak. <laughs>
<laughs> Güzel. <laughs> Evet, ben biraz...
Evet, bakalım ne olacak, tahminler ne gelecek?
Evet evet, bakalım, enteresan oldu. Var mıydı böyle bir önceden yaptığınız bir etkinlik ya da tecrübeniz var mı böyle bir konuda?
Va- İlk defa, ilk defa bu tecrübeyi yaşayacağım.
<laughs> Şahane. Valla ben de yıllardır karikatür çiziyorum ama bana da ilk olacak.
O yüzden bizi, ben de biraz heyecanlıyım. Evet. Evet, çok farklı bir şey e, denedik e, Taylan Doğan'ın vasıtasıyla. Bakalım e, nasıl olacak, nasıl güzel şeyler olacak. Ben de gerçekten merak içerisindeyim.
Evet, süper. O zaman ben yavaştan şöyle e, kalemimi alayım. <laughs>
Evet,
Benim biraz kalemim konuşsun. Siz isterseniz biraz kendinizden bahsedin. Önce bir tanıtalım sizi.
evet. E, kendim e, bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara doğumluyum. E, halk müziğiyle ilgileniyorum. Bağlamayla dokuz yaşında tanıştım.
Hmm, bayağı küçük yaşta.
Evet, küçük yaşta.
Bağlamada da küçük yaş şeyi var mı? Küçük yaşta başlayınca daha mı iyi oluyor? Nasıl bir şey var?
Şimdi tabii küçük yaşta başladığınız zaman e, böyle ince motor kaslarınız daha verimli hale geliyor.
Hmm.
Daha güzel oluyor. Tabii müzikle hem de daha fazla zaman geçirmiş olup profesyonelliğe attığınız adımda daha erken, yani daha erken yapabiliyorsunuz profesyonelliği.
Hı hı.
Ne kadar haşır neşir olursak o kadar bilgi birikimi sahibi oluyoruz.
Evet, sanat emek istiyor değil mi gerçekten?
Sanat emek ister tabii.
Evet. <laughs> Evet. Onun dışında neler yapıyorsunuz? E, çalışmalar nasıl ilerliyor?
Bunun dışında e, şu anda e, Batıkent Çakırlar'da bir sanat merkezimiz var. Atalay Sanat e, diye.
Ha, şahane.
Burada öğrencilerimize ders veriyoruz on yedi on sekiz branşta.
Hı hı.
Müzik derslerimiz oluyor. Biraz yoğunluğumuz var tabii e, sezon dolayısıyla. Onun haricinde e, ücretli olarak tabii kolejlerde öğretmenlik de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani sa-
Hayatımızı böyle idame ettirebiliyoruz.
e, yani sanata meraklı herkese her şekilde ulaşırız diyorsunuz.
Tabii ki de, tabii ki de,
Yeter ki merak olsun.
tabii ki de. Ee, bazen tabii e, Ankara'da gece alemlerinde de sahneler alıyoruz.
Ha.
Yani müzik adına her şey diyelim.
<laughs> Evet ya, öyleymiş gerçekten. Ya benim çok merak ettiğim şey var.
Evet, çok.
Ben mesela karikatüristleri davet ediyordum ve en merak ettiğim so- şey şuydu. Hep o soruyu sorarım. E, nereden bu müzikle uğraş ya da sanatla uğraşmaya nasıl karar verdiniz acaba?
Ee, sanatla nasıl uğraşmaya karar verdik? Şimdi dedemiz çalıyordu bağlama, dayımız çalıyordu bağlama.
Hmm.
Onun haricinde e, yani etrafımızda sanatçı abilerimiz çok oluyordu. Tabii hep bizde bir ilham kaynağı oluştu. E, tabii biraz da kendimizde bu bağlamanın, müziğin biraz yeteneği de vardı.
Hı hı.
Otomatikman kendimizi müziğin içinde bulduk. Küçük yaşlarda dayımız bize çok yardımcı oluyordu.
Vallahi
Korolara, çocuk korolarına gidiyorduk.
ha, aileden gelen bir şey var yani.
Tabii aileden gelen bir şey var.
Güzel. Genelde aileler pek müzikle ya da sanatla uğraşılmasını istemez ama sizin aile uğraştığı için galiba.
Evet evet, yani bizim e, aile seviyordu. Aslında ailelerin neden sanatla ya da müzikle uğraşılmasını istemediğini ben de anlamış değilim. Ee, Yani sanatla uğraşan insan toplumda her zaman yani öne çıkan bir kişilik oluyor, öne çıkan bir yetenek oluyor. Aslında neden öyle bir şey yaparlar onu da anlamış değilim.
Evet. Bizim alışkanlık mı diyelim artık? Toplumda öyle bir alışkanlık olmuş. Ay sanat mı? Onu yap da yine hani bir garanti mesleğin <laughs> olsun. Genelde öyle bir şey var.
Tabii tabii. Şimdi zamanında e, kaymakam bir tane adamın kızını istemeye gidiyor.
Hı hı.
Diyor ki senin diyor mesleğin ne, ne diyor. Ben diyor kaymakamım. Kaymakamlık bir meslek değil diyor. Mesleğin ne senin diyor. Benim diyor mesleğim yok. Yani yarın öbür gün bir şey olur kaymakamlıktan inersin değil mi? Sanatla alakalı bir şey yok.
Hı hı.
Ondan sonra bu kaymakam zamanla gidiyor hasır örmeciliği öğreniyor. Sonra gidiyor tekrar kızı istiyor. Diyor ki işte kızınıza talibim. Mesleğin ne diyor? Hasır örmecisiyim diyor. Yani sanat, bilezik her zaman e, gerçekten önemli.
Vay,
Her zaman sosyal aktiviteyle uğraşmak gerçekten önemli.
vallahi şahane bir hikaye. Ben bunu öğrencilerime anlatırım.
Tabii tabii anlatılması gereken bir hikaye. Yani sosyal olması lazım. Gençlerimizin hele bu son pandemi döneminden sonra da bayağı bir özgüvensizlik patlak verdi.
Hı hı. Evet.
Çocuklarda çok farklı tepkiler alıyoruz bu ara. İnşallah bir daha bu korona, morona virüs bir daha ülkemize vuramaz.
Vallahi dilerim o öyle ama yeni mutantlar vesaire geliyormuş.
Evet evet, omikron diye bir şey diyorlar bugün ama inşallah gelmez vallahi, ne diyelim.
Hı hı. Evet, tahminleri ben şu an niye göremiyorum ya? Hay Allah. Heh, şimdi bakıyorum. Evet, tahmin edebildiniz mi acaba hangi türkü olduğunu, yoksa üstünden geçeyim mi şöyle biraz? Çinileme yapayım mı acaba? Evet. Şu an bir türkünün karikatürünü çiziyoruz.
<laughs>
Acaba hangi türkü olabilir? Ben olmadı biraz netleştireyim şu kalemimle. Şimdi eskiz aşamasını yaptık. Ee, Murat Hocam, bizde de aşamalar var. Önce böyle bir taslak çıkarıyoruz.
Evet.
Eskizimizi yapıyoruz. Sonra da işte mürekkepli bir kalemle üzerinden geçiyoruz ki hem kalıcı olsun, e, hem de daha dayanıklı olsun tabii. Var mı tahmin? Ben kaçırabilirim. Siz bakabilir misiniz bir yandan şeylere, yorumlara?
Tabii tabii ben yorumlara bakıyorum. Şu anda bir yorumumuz yok.
Tamam. Evet, tahmin.
Ee, Semiha Kızıltuğ Fidan göndermiş. Dağlar seni delik delik delerim mi?
<laughs> Güzelmiş o da. <laughs>
<laughs>
Güzel. Ama ne yazık ki değil.
Bu, bu yorum, bu yorum çok güzel.
Ne yazık ki değil. <laughs> Evet, bilen ilk e, izleyicimize bir kitap yollayacağız. Kitap hediyesi edeceğiz. Evet, şöyle üzerinden geçiyorum.
Ali Ekber Çiçek eşeği saldım çayıra yazmış.
Öyle mi? Ha, eşeğe saldım şeyde. Ama güzel bir tahmin ama ne yazık ki o da değil.
Evet, o da değil.
Evet, bakalım. Tabii zor zor bir şey yani şu an çizimden tahmin etmek ama inanıyorum ki doğru cevap gelecek. Evet, burada bir iki tane hayvanımız var yani oradan çıkarabilirler sanki, değil mi?
Evet. Ama tabii bu
Ama Evet. İki tane hayvan geçiyor e, çizdiğimiz şar- e, türkünün içinde. İki tane aslında aynı tabii. Aynı türden hayvanlar. Dağların delindiği doğru. Öyle bir şey geçiyor türküde. <laughs>
<laughs>
Türkümüzde bir dağ delinmesi var. Evet. Evet. Yok mu tahminler? Yok mu arttıran?
Evet, Hasan Eraslan, eşeği saldım çayıra, tekrar aynı yorum yapılmış. Semiha Kızıltuğ Fidan, Hürriye'min güğümleri kalaylı.
Şeyi saldım şöyle. <laughs> Güzel. Çok güzel tahminler ama daha doğru cevap gelmedi. Bir de niye bu hayvanları eşeğe benzettiniz acaba?
Herhalde ön dişlerden dolayı mı acaba? <laughs>
<laughs> Tabii karikatür çizdiğimiz için biraz abartıyoruz ama <laughs>
Evet.
şöyle olmadı, biraz hafif renk girdiğimde bu olay çözülecek.
Evet.
<laughs> Şöyle. Evet, dağlarımızın delindiği doğrudur. E, türkümüzde bir dağ delinmesi var. Oradan ilerleyebilirsiniz. Evet, bu önde de bir şeyler var böyle. Bunlar ne acaba? İçlerinde bir şey var galiba ama.
Evet, Suat Oğuz, koyun bunlar yüzde yüz. İbrahim Kan Yılmaz, kuzu ben geldim yine mi sen buradasın? <laughs> Baştan eşeğe benziyordu, anladık koyun olduğunu sonradan demiş Ali Ekber Çiçek.
<laughs> Tamam.
Saadet e, Kutlay, kalbur alır toprağını elerim.
Şuraya bir...
Evet, o değil.
Vay.
O dağlar seni delik delik delerim.
<laughs>
E, evet aslında o da güzel ama o değil.
Evet. Ne yazık ki o da değil. Burada bir de gül suyu var. Gül ve suyu var bir de yalnız.
Evet.
Gül ayrı kapta, <laughs> suyu ayrı kapta. Tabii bu biraz mizahın şeyi.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Şöyle biraz daha süsleyeyim. Evet, hafif bir renk girdiğimde hemen çözülecek olay. Ben o rengi alayım şuradan. Turuncu muydu ya? Turuncu renkli miydi acaba? Koyunlar turuncuydu galiba. Turuncu muydu? Mavi miydi? Neydi? Şöyle kopya vereyim çaktırmadan.
Evet, tahminleri alalım.
Evet, alalım. Boyamaya geçmeden alalım. Yani boyamaya geçmeden daha güzel olur sanki.
Evet, ben o arada rengi arıyorum.
Evet, Süleyman Metin aman mor koyun meler gelir demiş. Filiz Doğan mor koyun meler gelir demiş.
Evet. Evet, ilk söyleyen kim? Filiz, Filiz Hanım'dan önce miydi?
Evet, Süleyman Metin.
Süleyman Metin. Evet, tebrik ediyoruz Süleyman Metin Bey'i. <laughs> Evet, boyamama gerek kalmadı o zaman.
Evet. <laughs>
Süleyman Metin. Evet, mor koyun ama şöyle bir hafif boyayayım ya, yine içimde kaldı. Şöyle hafiften. Şöyle kuru pastelimle.
Evet, e, sevgili Taylan, Süleyman Metin'e hediyemiz ne acaba?
Evet, hangi kitabı veriyoruz değil mi? Güzel, evet, güzel soru.
Evet, Ali Ekber Çekel çok güzel. Tekrarlayın, başka zaman güzel bir zaman geçiyor, değişiklik. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Bu ilk oldu bizim için de, hafif acemiliğimiz varsa affola.
Sizler beğendiyseniz.
Şöyle, evet, mor koyunumuzu bir güzel boyuyorum ve
O zaman türkümüze girelim, olur mu?
nasıl?
Türkümüze girelim o zaman.
Tabii ki, tabii ki, aynen bilindi yani. Siz çalın, ben de hafif renklendireyim burada. Buyurun.
Aman mor koyun meler gelir, haydi de mor koyun meler gelir, aman dağları deler gelir, haydi de dağları deler gelir. Aman hakikatlı yar ise, haydi de hakikatlı yar ise, aman uykuyu böler gelir, aman uykuyu böler gelir. Nesine de aslan yarim nesine, aman ben yandım cilvesine, nesine de küçük yavrum nesine, aman ben yandım işvesine. Aman mor koyun meşelerde, haydi de mor koyun meşelerde, aman gül suyu şişelerde, haydi de gül suyu şişelerde, aman eller yarini almış, haydi de eller yarini almış, aman ben kaldım köşelerde, haydi de ben kaldım köşelerde, nesine de aslan yarim nesine, aman ben yandım cilvesine, nesine de küçük yavrum nesine, aman ben yandım işvesine, nesine de aslan yarim nesine, aman ben yandım cilvesine, nesine de küçük yavrum nesine, aman ben yandım işvesine.
Şahane, harikasınız. <laughs> Bravo.
Evet, çok güzel. Sizin de elinize yüreğinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir çizim.
<laughs> Teşekkür ederim. Güzel bir buluşma oldu ya. Türkü ve karikatür gerçekten güzelmiş.
Evet, e, yani bunu bunu gerçekten devam ettirelim.
Biz bunu devam ettirelim bence.
E, Taylan Hocam, e, sana da diyoruz bunu. İnşallah bir dahaki etkinliği ayarlarsın. <laughs>
<laughs> Evet Murat Hocam, ha, ellerinize sağlık. Ama ben bu karikatürü bir de temiz bir halde çizeceğim. Şimdi canlı yayında biraz alelacele çizdim tabii ki.
Ama gerçekten çok güzel oldu.
Ee, temiz.
Tebrik ederiz.
Evet, teşekkür ederim. Hız, en hızlısı böyle oluyor. Bir de üstüne biraz uğraşıp onu yayınlarız haftaya sayfa.
Evet, hızlı bir şekilde gerçekten çok iyi.
<laughs> Sağ olun. Espri nasıl? Mor koyun dağlar deler, delerek geliyor. <laughs>
Evet, çok güzel. Çok güzel. Elinize yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum ben de. Gerçekten çok keyifli bir programdı. Umarım bir dahaki programda tekrar görüşmek üzere.
Evet, ben de dilerim, dilerim. Çok güzel olur. Sizin de emeğinize sağlık, ellerinize sağlık, sanatınıza sağlık. Gerçekten çok keyifli çaldınız şarkıyı.
Tamam. Gerçekten sizin de öyle.
En güzel dinlediğim mor koyunlardan biriydi yani. <laughs> Ellerinize sağlık.
Evet. Sizin de elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. O zaman e, bir sonraki artık ne zaman yaparsak görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.
Görüşmek üzere diliyorum.
Bizi izlediğiniz için sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Herkese sağ olun.
Sağ olun.